bir nokta on bir sürümü ile birlikte online hesap özeti, dövizli ekstreler için kur bilgisinin girilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için edönüşüm, e-bankacılık, online hesap özeti, posta kutusunda sağ tuş menüden açılan e-ekstre bilgileri ekranına işlem para birimi ve kur İ P B kolonları eklenmiştir. Buradan dövizli ekstre için kur bilgisi girilerek e-ekstre kaydet işlemi yapıldığında oluşan banka fişinin kur kolonuna girilen kur bilgisinin yansıdığı ve buna göre hesaplama yapıldığı görülebilmektedir.